Dark Riddle oyunun, Dark Riddle iki oyununun devamını oynuyorum. Sizlere hızlı hızlı oynayacağım inşallah. Evet bakayım. Mary'i bul diyor. Mary'i bulalım. Ne haber dostum? Ne haber? Ne oldu? Yakalayamaya mısın beni? Hadi yakala da göreyim. Hadi lan yakala da göreyim be. Pislik. Senin yüzünden para vererek görünmez oldum. Ha, görünmezim zaten. Yakalanıyorum ama. Yok tamam. Hadi gidiyoruz. Sizin için oyunu size oynayabilmek adına. Ha, çok daha ararsın. Lan sus. Dur yeşil anahtarla burayı açtık. Burada ne var be? Hiç hatırlamıyorum ha. He çocuklar burada ne vardı? Burada bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Hadi gidelim. Yalandan açtık oraya. Hadi gidelim. Mavi anahtar şurada bir yerdeydi. Dur şuraya bir geçelim. Şu kızı bir bulalım. Selam dostum. Biliyorum he he tamam tamam he. He he o şekeri getireceğim sana, bekle dur. Mavi anahtarı da biliyorum. Ha çubuğu vereyim sana oyna. Yok oynamayacağım diye. Çubuk bu ne açmaz. Bana yeşil lollipopum lazım diye. Mavi anahtarı bul, o lollipopu aç. Bana götür. Hadi bakalım. Hemen hızlı hızlı oynayacağım onu arkadaşlar. Sıkılmayın diye durun. Lan yeşil anahtarı attık. Neyse bir işe yaramaz herhalde diye düşünüyorum. Aç o kapıyı bence aldım. Mavi anahtarı verin bana. Yemin edeyim var ya bu oyun beni çıldırttı ya. Koş aşağı. Sırf oyunu geçmek için para verdim. O adamın beni görmemesi için. Şöyle buraya. O patiyi kurtarabilmek için. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Ben şeyi unuttum ya. Ee, ha o vinci çalıştırırken ki kartı biz nerede bulmuştuk ben onu unuttum. Şimdi onu bulacağım. Şifreyi çözemeyiz. Çünkü ma şifreyi çözmek için evet bu dedi olmadı. Git dedi vinçlan dedi şeyi ede dedi. Ama ben o vinçi nasıl olacak ya? Vinç şeyi nereydi ya? Düşün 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 düşün. Dur bir bulacağım onu dur. Ay odumu patlattın ya. Tik tik. Allah'ım seni ya. Şişko dombilik. Yanından geçemiyorum ya. Şimdi ben o şeyi yapabilmek için <clears throat> o kartı ben nereye buldum yahu? Ay tek aklıma gel var ya. Dur bulacağım bulacağım. Neredeydi kız o? Bu takip et. Ne? Aa buraya da o. Ha buraya da bir şey artık kiramaya yok. Nasıl olacak?
Ne güzel dağıttın onu. Tebrik ediyorum seni. Hı. Şimdi belki lazım olursun. Gerçi olmayasın. Olsun, bir şeyleri kırarız seninle. Ha böyle benim şeyi de. Ha bir telef. Ha buraya bir yere dur. Ha aha tamam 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 hatırladım şimdi. Evet, gidiyoruz vinç'i çalıştırmaya. Vinç'ten birlikte bakın neler edeceğiz. İyi bakın. Seyredin. Evet, vinç'i çalıştırarak kizi kurtaracağız. Bakın nasıl kurtaracağız. Kiz neye uğradığını şaşıracak. Mary dikkat et. Mary miydi neydi ismi? Haydi Allah. Hop pat küt tamam. İşini bitireceğiz. Eyvah eyvah. Allah da parça yanmıyor yani ha. Ay. Bak şimdi ne edecek ha. Ay ay ay. Puf. Yani beni öyle fırlatsalar herhalde. Herhalde diğer dünyayı boylamıştım. Kartı gene al. Can sayısı sol köşede. Ay ne oldu kız? Ay pardon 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 pardon. Aa bunu bunu oyna oynamıştık. Ay Allah ya tutamadım ha. La bu böyle başımızı dondurur. Bu ne biçim oyundu ya? Ya U ne ne U? U diyor sadece. U ne ya? Ne diyor be? Evet arkadaşlar, Vincent üstünden yuvarlandık, çıktık oralara. Buralar zaten çekmiştim size. Ha bu da yani benziyor şey vampire. Neyse. Bakın şimdi ha böyle oynayacak. Nerede nerede nerede? Sen sen.
Little. Zibble flabble zibber for glibby glock glibby nash gerbil zorplak jing jang wobble wibble.
Evet. Buldum. Kim konuşuyor onu tahmin ediyor herhalde.
Huddy bobby glibby zulu roo roo plink plunk yabba dabba do gorby flip wazzle wibble.
Ha bu göstereyim ya. Git git git.
Babble glush Urbana creeble bopsin yipsy zebble gleep gloop.
Şimdi böyle tuta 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 şey yapacaksınız.
Snip snob zuoba bap flank flon wibble wobble pibble pabble.
Ee, görevi tamamlayacaksınız.
Flippity flop.
Ha bu canavar konuşuyor.
Aslan Ziberon Tippy Tup Glushglebe Wazo Basil Zorplak Mebo Yibs Gorba Shimflarn Gleben Flibby Nab Naboo Zazzle Wibble Wazzle Blibby Zulu Zor Florba Nashlan Ziberon Tippy
Zulu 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 zulu.
Roo plink plunk yabba dabba do gorby flip wazzle wibble.
Zulu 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 zulu.
Zibble flabble zibber for glibby glock glibby nash gerbil zorplak jing jang wobble wibble.
Ha bu üstteki turuncu şeyi dolduracaksınız, tamam.
Huddy bobby glibby Zulu roo roo plink plunk.
Şimdi. Nereye habri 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 çok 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 çok.
Wobble wibble.
Ha tuttum hani. Ula hamsiyi tuttum seni seni gidi seni seni.
Wazzle blippi. Zibble flabble zipper.
Şimdi kesin abi konuşacak ya. Ay yok abi konuşuyor. Don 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 don. Yukarı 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 hadi.
Dimflarn Gleben Flibby Nab Naboo Zazzle Wibble Wazzle Blibby Zulu Zor Florba Nashlan Ziberon Tippy Glushglebe Wazo Basil Zor Florba Nashlan Ziberon Tippy Tup Glushglebe Wazo
Zulu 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 zulu. Buna da konuşma.
Şimdi ha bu.
Pity zip pity zap pity zibble zabble blush Urbana creeble bob sen yipsy zebble glebe glub.
E, görevi tamamlayırız herhalde.
Snip snob zuoba bap flank flon wibble wobble.
Evet evet evet. Dombilik baykuş. Sen kazandın. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun arkadaşlar? Bir dakika. He, vampir gibi bakayım ya.
Hello.
Hello. Hello my. Ciddi. Şimdi bu kartı alı göreve devam edeceğiz. Hadi bakalım. Okuyun. Notu nereden okuyacağım? Ya çıkacağım da buradan mecbur. Atla bakayım aşağı. Buradan içeri girelim. Nereye girmiştik buraya? Atla. Geliyorum. Bekleyin beni. Geliyorum. Lo. Kartımı verin ba. Ha buraya. Seni alayım. Ne diyor buraya? Ha, burayı buldu işin. Gideyim oraya bulma. Aç şu kapıları. Ha oraya bir yeriydi ya. Koş. Koş, bu oyunu tamamlayacağım. Delilendim yoksa. Koş. Hadi bakayım. Mary bekle beni. Şu taraftaydı ya sanki. Evet evet şuradaydı. Hadi koş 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 koş. Burayı değil bulun. Bulalım hadi bakayım. Koşuyorsunuz burayı buluyorsunuz. Eee. Attı vurman oraya. Olacak. Yani şu kadar sen. Bu ne buraya okutuyorum. Yoksa niye bayıldık la buraya? Bana bak niye dedik buraya he? Ben unuttum. Eee gitti. Ha buraya veriyorduk onu da bir şey diyorduk da başlatmıştım devam ediyor. Ne ne yapayım şimdi? Eklem bacaklı bulunmadı. He? Ne eklem bacaklısı kız? Eklem bacaklı mı bulacağım? Dur bu göreve bir daha bir bakayım. İpucu kullan öyle etme ama olmaz. Bekleyin bakayım. Evet biraz ipucu aldık. Gidiyoruz. Nereye? Ne diyor ya? Ha o şey mi diyor acaba anlamadım ki. Yengeç konvoyu bilmem nesini çalıştır diyor. Ne diyor? Yengeç suyu. Konuyu çalıştır. Ha yengeç suyu şu tamam. Tamam şimdi yapacağım seni işte. Ne atı yok muydu buraya? Ya da gelecek mi Allah'ım? Yok gelmiyor. Başladı hadi koş. Ha bu elimdekini bir bırak. Yok bırakamıyorum herhalde. Atla. Ha bu elimdekini nereye sokacaktım ya? Bir şey mi yapacaktım onu, onu unuttum. Hadi. Hadi kız. Nereye takacağım onu ya?
Allah Allah dur. Dur şeyi yapmam lazım şu. Ha şunu şuraya mı sakacaktık? Ne yapacaktık ya? Bir şey vardı ama. Lan ne yapacaktık bunu? Allah Allah. Allah'a unuttum. Unuttum. Bunu ne yapacaktık acaba ya? Çalıştırın. Tamam çalıştırdık ama gitmiyor. Gidiyormuş. Gitmiyor. Şunu şuraya bir yere mi takacağım acaba? Dur bir gideyim. Neyi kaybederim? Neyi? Gerizekalı. Bir şey takmadın şuraya. Beni bir sağa bir sola gönderiyorsun ya. Bu mu? Buna mı takayım? Bana bak Upatsi. Ha bunu niye yapaydık ki? Sen bilirsin kesin. He? Ne yapaydık bunu? Ha bunu sağa veriyorum ben gidiyorum. Allah Allah neydi ya? Unuttum ben. Korkmuyorum senden. Ne oldu? He, ne oldu? Ayu kadarsın ayu. Mary. Onları istiyorsun ama olmay. Bak bunu açamıyorum. Allah Allah. Ya bu şişeler durdu. Gitmiyor şişeler. Niye? Tamam yaptım. Şimdi gidiyorum bunu yapacağım. Değil mi? Ama yapmıyor. Niye yapmıyor? Allah Allah. Evet aç diyorsun. Ha şimdi aç diyorsun. Pislik ya. Deminden beri açmaya çalışıyorum açılmıyor. Şimdi gene buna mı sıra gelecek aç diyecek. Ha şişe ta buraya gelecek. Oy ben onu mu takip edeceğim? İlla bir zorluk edecekler ya. Hazır görünmez hemen şipşak yapayım şunları ya. Gel lan neredesin? Yengeç suyu. Hı, göster şunu. Koş şimdi bir tarafa. Koş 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 koş. Koş.
Geleyim diye şişe. Hı, olur. Eğitim tamamlandı, oyun başlıyor. <laughs> Allah'ım mezar. Sen bana eğitim mi veriyorsun ya arkadaş? Sanki ben bilmiyordum onu ya. Kafayı yemiş ya. Ben de desem bu ne diyor ya? Bu bu çalışıyor mu? Yo, beni görmüş çalışsın. Çok güzel. Ha bu ne iş gene aynı oldu. Sinma yere kalk. Yukarı kalk. Dondur. Koş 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 koş. Ha bir tane girmiş olması lazım. Niye girmedi? Ay sinir. Bekle. Oh. Koş koş koş. Ula var ya kaç tur attım ya. Bak bu oyunla hep sizin için oynuyorum. Lütfen bir like atmayı çok görmeyin be. Şu kadar zorlanıyorum şurada var ya depar attım ya. Aa son son şişe. Son şişe Allah'ım. Son şişe sen kazandın diyor. <laughs> Allah'ım aldım. Şişeleri aldım gidiyorum. Şişeleri aldım gidiyorum. Sakın onları atıp fırlatma, yemin ediyorum var ya kafayı yerim. Vay bekle beni Mary. Mary geldim Mary. Şişeleri al. Başına çal. Allah'ım seni yer. Ne istiyorsun şimdi benden? Hep bir şey istiyorsun. Darlandım ha. Para verseydim bari bira. Param ciddi. Ne bu? Ne istiyorsun benden? Söyledi la. Tavan arasına çık. Tamam, tavan arası mı? Buraya mı? Geliyorum. Ben böyle oyuncu olmadım ya. Tavan arası mı var? Tavanın arası neresi bu? Ay şuradan mı acaba çıkıyor? Aa, açıldı. İnanmıyorum. Asansör açıldı. Çıkıyoruz. Ay tavan arasına çıkıyoruz. Evet, aç o kapıları. Buraya sıkışırsam var ya yemin ediyorum. Açın. Ay geldik. Geldik be. Kamera açık yine. Ay. Eee şimdi ne olacak? Uzaylıların fethi. Ne oldu, bir şey oldu diye. Aman uyu boş ver. Aha. Sessiz olun diye. Tamam sessiz ik. Aha. Ha ey. Çok atladım. Bir dahaki sefere beni affet. Ne oldu ki ya? Ne oldu kız? Ay ne oldu ben anlamadım ya. Çok tekrardan oyuna devam ediyoruz. Tavan arasına çıkmam lazım. Sanırım orada çok sessiz olmam lazım. Çünkü uyuyor ya, onu uyandırmamak için. Atlamadan yani yapmam lazım görevi. Tam bir saat konuşayım. Acıktım arkadaşlar. Evet. Ay cam kırıldı.
Horluyor. Şşş, tamam. Bu sefer sessiz olacağım. Atlamak yok. Gidemiyorum ama. E atlamadan nasıl gideceğim? Ha buradan. E gene aynısı oldu. Allah Allah. Nasıl olacak? Neyse ben püf noktasını bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, sessiz sessiz odaya gelip ay yavaş. Ses yapmadan şu komodinin üst komodin dedi bana. Şu hediye paket değil herhalde, şudur. Ay şunu almam lazım. Eğer çok ses yaparsam adam uyanıyor ve bizi yakalıyor. Ay yavaş yavaş. Hadi al şunu. Aldım. Dedin dedin. Hemen yavaş yavaş gitmem lazım. Sakın ses etme. Sakin.
Koşsana.
Koşamam, ses olur. Ay bak. Renk renk yukarıya çıkınca olmuyor. Şu ne acaba? Şu ne? Ay ses oldu. Minik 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 adımlarla gitmem lazım. Ay ses olunca var ya hemen şey yapıyor. Onu da mı aldım? Ne dedi bana ya? Orada göremedim. İkisini de aldım değil mi? Ha. Sakla. Aldım, kaçıyorum. Hiç ses etmeden çıkmam lazım buradan. Evet, burada başka bir işim var mı acaba? Şu düğmeye basacağım büyük ihtimal. Hadi hadi hadi. Evet. Düğmeye bas. Bas şu düğmeye. Allah Allah, niye olmuyor? Hızlı gidebilir miyim şu an? E, geleyim, ne oluyor? Uyanmış. Uyanmış ama beni göremiyor. <laughs> Çünkü oyunun bug'ını buldum.
Niye?
<laughs> Niye?
Niye?
Korona var. Niye? Gidiyoruz.
Aa kaç.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Kaç geliyor. Büyük.
Bu beni göremiyor.
Nasıl?
Koşun. Evet Mary, bunu da buldum. Her fuşkiyi istedim benden. Bunu da buldum. Ne istiyorsun şimdi? Şimdi ne istiyorsun benden? Söylesene.
Yes.
He yes. Ben şimdi ne etsem? Ha öyle bir ipucu var mı? İpucu bu şehirde ayrı bir bina. E gizli kapıyı aç. Ne diyor? Tavan açıcı Mary'nin ihtiyacı olan ürünü bulun. Meryem'e gelin. Gizli kapıyı aç. Meryem'e mi gelelim? Ne diyor be?
Meryem mi Mary mi?
Geliyor.
Galiba.
Birisi geliyor.
Ama beni yakalayamaz ki şu an.
Geliyor mu?
Gelsin ama beni yakalayamaz. Çünkü ben oyunda görünmez olmuşum.
Nerede şu an?
İnterneti mi kapattım? Yok, kapatmadım. Buradayım.
Şu anda göremiyor musun?
Oyunda görünmezim şu anda ben arkadaşlar. Şunu bir, bir dakika geliyorum.
Nasıl?
Evet, bir ipucu daha, yeşil oku takip et. Heh, bu yeşil ok da olmasa nerede yeşil ok? Neye derdik? Aha buldum, şuraya gidiyoruz. Kartı kartı atmıştım lan ben. Kart lazım olacak mı? Ha, buraya bir yere atmıştım onu. Ay. Açın kapıyı. Şimdi bir şeyler olacak. Ay, beni yakalay. Oh my god. Ne oldu oraya? Attı beni içeri. O da peşimden geldi. Gelmeseydin ya. Sen niye geldin? Bir de sen kollayacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuz halen devam ediyor. Tam yirmi iki dakikadır oynuyorum. Devam etmek için tıkla. Düğmeye. Aha, açtım kapıyı. E burada ne var? Ne yapacağım?
Buraya
Burada dönmüyor musun?
gidilmiyor oraya.
Dur, ne yapacağım acaba? Şu silahlar lazım olur mu?
Elma ne işine yarayacak?
Cam kırarsın.
Ne olur ne olmaz.
Cam kırar.
Olalım. Aç ulan kapıyı. Gidiyoruz arkadaşlar.
Orası Mars değil mi?
Başka bir başka bir boyuta geçtik. Ay, bakın şimdi neler olacak. Eyvah eyvah. Nereye ışınlayacak bizi Allah biliyor. Hadi bakalım.
Allah biliyor sadece. Neyi bulacağız şimdi?
Bakalım neler oluyor. Bilmiyorum. Ben de oyunda yeniyim. Ay ay. Dur bakayım.
Sol tüneli keşfedin diyor.
Şuraya mı gideyim?
He, o zaman gel.
Buradan geldik zaten.
Öyle o taraftan gelmedi.
Bir sıra battı. Lebeleti öyle geldi. Kim geldi la? Hangi taraftan gideceğim?
Sakallı Mahmut Usta geliyor soldan.
Gelsin. Beni göremiyor ki o. Bak.
Görüyor.
Hoş geldin sakallı Mahmut Usta.
Lan nasıl göremiyor?
Göremeyi ki. Ay bu ne? O da beni göremiyor.
Aa, o ses çıkarıyor seni gördü mü?
<laughs>
O niye seni göremiyor?
Çünkü ma beni kimse göremez.
Şifre.
Aha şifre. Şifre ne lo?
Şifreyi ben bilmiyorum ki ne?
Demek ki bir şifre var. Çok lan ha dondu bizi.
Dondurma.
La hani sen bizi görmüyordun be. Tamam hadi yeter.
Adam geliyor ama.
Yeter la.
Adam geliyor ama seni yakalayamaz.
Niye yakalayamazım? Şifre şu mu acaba bak. yirmi iki yetmiş üç mü?
He, olabilir.
yirmi iki yetmiş üç.
yirmi iki nokta yetmiş üç.
yirmi.
yirmi iki yetmiş üç.
Ha ha. Bu kadar kolay mıydı lan? Niye açılmadı?
Ben dedim.
Açın lan kapıyı.
O pene bas da.
Ha, hadi bakalım. Şimdi uçuyoruz. Hazır mıyız? Aha da gidiyoruz.
Niye dışarıya çıkamıyor?
Şu anda uzaydayız biliyor musunuz?
Mars'tayız zaten, onu biliyorum.
Mars'ta oyun oynuyoruz. Bu adam dünyaya şey demedi, sığamadı. Geldi bir de dedi ki Mars'ta da bir oyun oynayalım.
<laughs>
Gene aynı yere geldik sanki.
Bu da
Ama
Yo.
bozulmuş robotlar.
daha sonra diye aa, robotumuz belki de olacak. Şunlara basılıyor mu? Yok. Hadi şu şeyden içeri girelim. Kapıyı aç.
Şoklan ne?
Uhu.
Bu ne işe yarıyor? Böyle değil.
Bak bu da beni görmüyor. Selam dostum.
Bu ne işe yarıyor ki? O bu.
Buz atıyor sana.
Bilmiyorum, o buz atıyor. Bakalım dur bir yerde bir şifre yazıyor gene.
yirmi iki yetmiş iki olmalı.
Bence başka bir şifredir diye düşünüyorum ha. Çekil hanımdan. yirmi iki neydi?
yirmi iki yetmiş iki.
yirmi iki yetmiş iki mi?
iki.
üç mü?
iki iki.
yirmi iki yetmiş iki. Allah Allah, yirmi iki yetmiş sekiz miydi? Neydi?
yirmi iki yetmiş iki.
Ay, şifreyi bir yerde bir yerde yazmışlar onu büyük
Tam hatırlıyorum.
Gel, adam geliyor.
ihtimal. Gelsin.
Yakalayamazsın. İki tane var.
Nasıl?
Gelsin fark etmez. Yakalayamıyorlar beni.
Baksana anne arkana.
Baksana.
Hmm, beni göremiyorlar.
Biri burada, diğeri ne?
Mehmet Usta şifre ne lan?
Diğeri nerede?
Bilmem ki. Ha şu da akrep.
Hmm.
Vay içinden geçtim ha. Dur nasıl yapacağız ya?
Geri dönülmüyor mu?
Şifre ne?
Dönülmüyor geri.
Şifreyi göremiyoruz.
Tam etrafa doğru.
Kesin bir yerde yazıyordur ha.
Gizli bir yer ama.
Dolaplar da açılmıyor.
Uzaydayız anne. Nasıl açılsın?
Açılır ki.
Üstünde mi yazıyor ha bu manyağın? Kötü insanlar hepsi. Ding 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 ding.
Osur ya da osur osur.
Biz bir şuradan gidelim, diğer taraf şifreyi bulalım.
Ha, Kazım Usta buradaymış.
Evet şifre nerede?
Kazım Usta değil o. Hello Neighbor.
Hello Neighbor değil, Kazım Usta.
Hello Neighbor'a Kazım Usta diyor ya, onu diyor. Az daha da donduruyordu beni. Bak bak biz ha buradan bu tarafa geldik değil mi?
Evet.
Şifreyi bulamıyoruz ama nasıl olacak?
Biz bu taraftan doğru gitmiştik değil mi?
Bu adam hey. Çekil onu da.
Sol uzun. Edü.
Şifre ne olabilir yahu? Bakmadık ki şifreye de hiç.
Sol tüneli diyor bak, orada bir yer tünel vardı.
Sol tüneli keşfedin diyor. Sol tüneli neresi?
O geri gel. Sen bayağı bir ge- o bayağı bir geride. Burası de evet, buradan geri git.
Sol tünel burası değil miydi?
Buradan gidiyorsun.
Şimdi gidiyoruz. Saçımı asılmasan mı acaba?
Buradan bir de arkaya doğru mu? Öyle bir şey.
Al kırdım kırdım. Başka şifre yazmıyor mu be?
Aa dur. Orada bir tuş var. Kırmızı tuş.
Tıklanmıyor. Bu tarafı mı keşfet dedi bize acaba? Biz buradan mı geldik?
Ben ne bileyim.
Hatırlamıyorum ki.
Gidişler gelişler hep aynı, ben anlamadım.
Aa bu taraftaydı. Sol tünel burası olmalı. Bu taraf, şu taraf.
Düşman beş saniye sersemledi mi? Sakin. Aha. Değişik bir yere geldik.
Yerde neler var lan? Şeker.
Kesin bizi donduran bir şeyler.
Açtık buraya. Sol tüneli keşfedin diyordu zaten.
Tamam şimdi.
Her yerde bir akrep var.
Yemin ediyorum buraya görünür olsak var ya epey de oyunu geçemeyiz ha.
Ha.
Ben şu an arkadaşlara oyunu gösteriyorum. O yüzden görünmezlik şeyini aldım.
Niye görünmezlik?
Aha geldik. Görünürsem onların hepsi beni engelliyor.
Kafam kafam.
Bir türlü oyunu bitiremiyorum. Başa alıyorum.
Ya kafası karıştı, donat ver bana diyor.
Dönet. Dönet mi vere?
Ya hep de bunun burnu akıyor he.
Canavar için tatlılar bul. Benim gibi de. Canavar için tatlı bulacağız. Nereden bulacağım sağlam? Tamam donat. Donat sağdan soldan üstten alttan ama nereden donat?
Niye görünmezlik iksiri? Nasıl alıyor?
Aha elma. Yiyecek bunlar herhalde ya.
Tatlı diyor hem.
Tamam da elma da tatlıdır. Ee, attım elmayı.
Hayır. Aa orada da aldın.
Ula dur. Birkaç tane alayım. Okey. İki tane oldu.
Orada da bir tane vardı.
Evet gördüm. Nerede? Şurada.
Dört.
Aldım.
Kaç tane var?
Üç.
Üç oldu şu anda. Başka nerede elma var acaba?
Bir anne ona versene bir.
Kime?
O canavara.
Yaratığa.
Buradaydı değil mi ötede?
Hı, ötedeydi evet galiba.
Bir öteye bir beriye, bir öteye mekik dokuduk bunun içine ya.
Evet.
Açın kapıyı. Geliyorum. Donat bulamadım ama sağ elma buldum istersen.
At onu.
Elma.
At onu.
Yemiyor.
La elma.
Bakalım dur.
Elmaları ye. Bak beni sinirlendirme. Al abi elmaları ye.
Donutları bulmaya çalışıyoruz. Donut istiyorum.
Yesene. Lan senin ben. Lan yemeği ye.
Donutları
Donut yok. Donut'u kim kaybetti biz bulacağız ya.
iyicene arayalım. İyicene arayalım ki bulalım.
Ablaların, ablaların üstüne mi de acaba? Yok. Donut yok. Donat, donat.
Şurayı da kapattılar zaten.
Nereye?
Şurayı. Sağ.
Buradan geri gelemiyor muyuz?
Nereyim zaten şu anda hiçbir fikrim yok. Ha gene aynı yere geldim. Donat istiyor ama ben onu nerede bulacağım? Donat, donat ya. Başlayacağım donatını elma ye be.
Belki de sadece bir sürü yerdedir.
Ya gidiyorum gidiyorum aynı yere çıkıyorum ha. Ha hele bu oyunu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.